Evet arkadaşlar merhaba. Bundan 2 yıl önce de kanalımda şöyle bu konuyla ilgili bir video atmıştım. Ama madem yine bu konu çok gündemde, birçok arkadaş şu konuyla ilgili bir sorun yaşıyor. Ben de kendim rast geldim. Yeniden çekmeyi düşündüm. Şöyle arkadaşlar, konunun başlığında da olduğu gibi uygulamamız çöküyor. Hangi uygulama olursa olsun. Tabi bu herkeste farklı farklı oluyor ama sorunumuz aynı. Diyelim ki bende Instagram çöküyor, diğer arkadaşlar da WhatsApp çöküyor veya sistemle ilgili bir uygulama çöküyor. Çözüm yöntemleri birkaç tane var. Şunu da söyleyeyim. Ayarlara girelim öncelikle. Şöyle arkadaşlar, sistem webviev bölümünden söyleyenler var, bunu çözün. Ama öncelikle ben diyorum ki telefonumuzun sistemine girmeden halledelim. Hani telefona zarar vermeden halledelim. Eğer olmazsa sistem webview'de ben zaten en sonunda göstereceğim. Öncelikle birkaç adım var, onları yapın. Eğer devam etmiyorsa sorununuz, sorun yok. Ama eğer devam ediyorsa en son seçeneği de yapın. Öncelikle bunu söyledikten sonra ayarlara girelim. Uygulamalar bölümüne bulalım. Şurada benimki. Buradan uygulamaları yönet bölümüne gelelim. Hangi uygulama siz duruyorsa oraya gireceksiniz. Ben de diyelim ki ekran kaydedici duruyor. Buraya girdim. Arkadaşlar burada benimki sağ en alt köşede, herhangi Android'lerin çoğunda farklı farklı yerlerde olabilir ama hepsinin mantığı aynı. Şöyle sağ alt köşede verileri temizle bölümü var. Ben de görüyorsunuz. Ama bazı telefonlarda şöyle sağ üst köşede şarj bölümünün hemen altında 3 nokta oluyor. Oraya tıkladıktan sonra verileri temizle veya güncellemeleri kaldır bölümü var. Bazılarında da hemen uygulamayı tıkladığınız gibi şurada depolama bölümünün hemen altında verileri temizle ve ön bellek bölümü olabiliyor. Ben bunları söylemek zorundayım çünkü farklı farklı olabiliyor. Benimki sağ alt köşede verileri temizle var. Öncelikle ben verileri temizleye basın. Temizleyin verilerinizi. Sonra biraz kullanın. Bakalım sorununuz halloldu mu? Eğer hallolmadıysa ikinci yönteme geçelim. Burada güncellemeleri kaldır. Bakın yine benimki en altta ortada görünüyor. Güncellemeleri kaldırın. Eğer yine devam ediyorsa sorununuz, bazılarında güncellemeyi kaldır yine sağ üst köşedeki 3 nokta bölümünde olabiliyor. Bu iki yöntemi uygulayın. Eğer bu iki yönteminiz olmadıysa Dediğimiz bölüme geçelim. Sistem webviev bölümüne gireceğiz. Peki benim sistem webviev nerede? Siz şimdi arıyorsunuzdur, bulamıyorsunuzdur. Sistem webviev yok diye nerede diyebiliyorsunuz. Şurada sağ üst köşede 3 nokta var. Buraya tıkladığınızda tüm uygulamaları göster dediğinizde tüm uygulamalarınızı gösterir. Az önce 104 tane gösterirken şu an 405 tane yaklaşık gösteriyor. Şuradan sistem yazalım. Web şöyle ya da direkt webviev yazalım. Evet. Şurada Android sistem webviev çıktı. Buna tıklayalım. Bunu buluyorsunuz. Buradan verileri temizle yine sağ alt köşede ve ardından güncellemeleri kaldır dediğinizde sorununuz yani %90 çözülecektir. Arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Şu an için bu sorunu çoğu kişi yaşıyor. Büyük ihtimalle sorununuz çözülecektir. Videoyu beğenip abone olursanız diğer arkadaşlara da bu videom ön sıralara çıkıp diğer arkadaşlara da yardımcı olur. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Görüşmek dileğiyle.